Tasarımcıların ve video üreticilerinin çok fazla kullandıkları Canva tasarladığımız fikirleri hayata geçirmemize yardım eden en etkili araçlardan biridir. Biz de sizlere Canva videoları yaparak nasıl para kazanılır onu öğreteceğiz. Canva kullanarak kolayca video yapabilir ve internetten para kazanmaya başlayabilirsin. YouTube içerikleri, Instagram, TikTok videoları, reklam videoları ve çok daha fazlası Canva ile yapmamız mümkün. Herhangi bir tasarım bilgin olmadan sen de profesyonel videolar oluşturup bu işleri kendi kanalında ya da satarak para kazanabilirsin. Başlamadan önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Canva arayüzüne girdiğimizde bizi karşılayan ana sayfada birçok işimizi halledebiliriz. Kapak tasarımları, resim tasarımları, video tasarımları gibi. Ama biz Canva ile video yapmayı öğreneceğimiz için sol tarafta oluştura tıklayıp videolar bölümünde tam ekran videolar için yatay boy, dik shorts videoları için mobil video alanını seçiyoruz. Daha sonra elimizde varsa görsel videoları yükle bölümüne tıklayıp yüklüyoruz. Ya da Canva görsel stok resim ve videolarından seçiyor, oluşturacağımız video alanına atıyoruz. Attığımız resim video görsellerine metin ekle bölümüyle metinler ekleyebiliyor. Sağ üstte animasyonla videolarımıza animasyon yazılar ekleyebiliyor, geçiş efektleri verebiliyoruz. YouTube videosu hazırlamak, Canva'nın bize sunduğu hazır şablonları YouTube için uzun ya da kısa videolar hazırlayabilirsiniz. Eğitim videoları, bilgilendirici animasyonlar, motivasyon içerikleri gibi formatlar çok izleniyor. Ayrıca Canva ile Fiverr, Upwork ve Bionluk gibi platformlarda Canva videoları ile sen de eğitimler verebilirsin. Özellikle tasarım işiyle uğraşıp Canva'da yaptıkları tasarımlar ile binlerce TL ve dolar kazanan pek çok tasarımcı Canva ile iş modelini yaratmış durumda. Yapay zeka hayatımıza girdikten sonra videolar yapmak, düzenlemek ve bu videolar ile para kazanmak daha basit hale geldi. Bugün yapacağınız videolar size hemen olmasa bile zamanla güzel paralar kazandırabilir. Yapay Zeka Para kanalımız size yeni iş fikirleri, yapay zeka videoları hakkında bilgi sahibi olmanız kullanabileceğiniz, yapay zeka araçları ile risksiz, sermayesiz para kazanmanız için videolar yayınlanacaktır. Bunları ücret herhangi bir şey talep etmeden sizlere ulaştırıyor olacağız. Ayrıca sayfamızda yayınladığımız ve yayınlayacağımız en çok rağbet gören kullanılan yapay zeka video yapma araçları ChatGPT, Gemini, Google AI Studio, CapCut, Leonardo AI gibi yapay zeka araçları tanıtılmaktadır. Artık yapay zekayı öğrenmeyen kalmayacak. Özellikle 2025 yılı ve sonrasında yapay zekayı öğrenmeyen kalmayacak. Zeka ve yapay zeka ile yapılan birçok film, dizi, çizgi animasyonlar daha az maliyetli olacağı için tercih edilme olasılığı çok yüksek. Video üreticileri yaptıkları videolar ile çok güzel paralar kazanıyor.
Bilgili olmanız gerekmez, yapmanız gereken tek şey deneme yanılma ve azimli çalışma ile hedefe ulaşmak zor değil. Sen de şimdi zekanı kullan, kazanmaya başla. Yapay Zeka Para kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.